Adalet, yargıda sıkıntılar çok. Davalar zamanında bitmiyor. Çünkü hakimin üstündeki dosya sayısı çok. Hakkıyla inceleme yapıp dava yürütmek için hakimin çalışabileceği kadar iş yükü olmalı. Öncelikle hakim ve savcının iş yükünü çalışabileceği hakkıyla ve zamanında doğru karar verebilmesi için yeteri kadar iş yüküyle sağlayacağız. Yani azaltacağız ve o zaman göreceğiz ki davalar kısa sürede bitip kararlar yerinde olacak. Bugün mesleğe yeni başlayan bir hakim yoksulluk sınırı altında çalışıyor ve milyonluk dosyalarda ya da ömür boyu verilen cezalarda büyük bir sorumluluğun altına girip imzasını atıyor. Böyle bir iş yükü ve sorumluluk istisnalar hariç çoğu meslekte yoktur. İşte adaletin temeli olan hakim, savcı ve diğer yargı personellerine insanca yaşayabilecekleri iş yükü ve gelir dağılımı sağlayacağız ki adaleti sağlarken adaletsizliği yaşamasınlar. Arabuluculuk kurumunu kağıt üzerinde bırakmayacağız. Daha etkin ve kapsamlı olacak.